Hop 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 kardeşim, videoları keyifli keyifli izliyorsun. Beni de seviyorsun belli ki. Çok teşekkür ederim. Öncelikle videoya hoş geldin. Biz bu videoları genellikle Twitch'te canlı olarak izliyoruz. Ama sen YouTube'dan izlemeyi tercih etmişsin. Yayınlara mutlaka bekliyorum. Eğer ki yayınlara denk gelemiyorsan, YouTube'dan devam edeceğim diyorsan kanala abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutma, olur mu? Kendine çok iyi bak. Geldi. O adam geldi. O adam geldi. Gerçekten Elite Plus bir beyefendi.
Gerçekten durum gittikçe kötüleşiyor. Meğer iyi başlamış.
Sayın seyirciler, bugün İstanbul'da hava sıcaklığı 4 derece. Günün ilerleyen saatlerinde hava sıcaklığının eksi dereceye düşmesi bekleniyor.
Ben de yaparım ki bunu. Sayın seyirciler, bugün İstanbul'da hava sıcaklığı 4 derece. Günün ilerleyen saatlerinde hava sıcaklığının eksi değerlere düşmesi bekleniyor. Olmadı mı? Ha, bir tane daha yapayım, bir tane daha yapayım.
Danız.
Ha bu 7. ayın 27'sinde Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan balıkçı Turgut Reis'in yeğeni Küfürbaz Haydo'ya 3 gün kötü söz söyleyip küfür etmediği takdirde bütün mirası kalacaktır. Ha bu 3 gün içinde ne küfür edersen not edeceğim onu ya. 3 tane hakkım var. Hadi bunu yapsın.
Harikasın. Hadi.
Geldi yine ayda bir yapıyor bunu. Tabii oğlum. Bana soruyor yeteneğin ne? Bu. Ben Küfürbaz Haydo'daki tavşanın taklidini yapabiliyorum.
Fenerbahçe atakta, kalede Muslera.
Fenerbahçe atakta, karede Mürsela karşınızda.
Mürsela. Kalede Mürsela.
Fenerbahçe atakta, karede Mürsela karşınızda Beşiktaşlı futbolcular.
Sen
Çok iyiydi ya. <laughs> Sen abi yanlışlıkla maç falan gelir senin önüne, reddet onu.
Yani hazır karamel sos mu alacak?
Hazır almayacak.
Ayrıca dün krebi yanıktı. Yanık bir krep gelmişti. Kendisi de yanık olduğunu söyledi.
Ah be. Şuraya kadar mimiksiz gitti bak. Buraya kadar mimiksiz gitti, şok olacak.
bence muskatın ne olduğunu bilmiyor demiş.
Ne demek muskatı bilmiyorum. Bu söyledikleri çok ağır. İlk önce bir kendine gelsin.
<laughs> Ne oluyor ya?
İnsanları neyle suçluyor? Buna bir baksın yani.
Kanka alt tarafı muskatın ne oldu? Hasta mısın amına koyayım?
Ama özelliğinin
Abi o köfte ne amına koyayım? El bombası mı atacaksın ya? Şaka mı oğlum bu?
büyük toplar
Bu kadar büyük köftelerin içi yeterince pişecek mi?
İlk önce yağda kızartacağız, arkasından fırına süreceğiz.
Ha, arkasından fırına süreceksek tamam.
<chuckles> Bu ne oğlum?
<laughs> Şuna bak şu.
Kalan krep hamuru da iki ayrı tavaya konulup ters yüz edilerek pişiriliyor.
Bu ne? Amına koyayım. Amına koyayım. Krebin harcını döktükten sonra şu tavayı 2 dakika şöyle falan yapıp yaysana, olduğu gibi bırakıyor döktüğü gibi ya. Sonra yetmeyecek diyor. Baba çıldırttı beni, yemin ediyorum bak kaç bölüm yemekteyiz izledim. En kötü yemek yapanı dahi geldi. Bu kadar saçmalığı ben ilk defa görüyorum ya.
Benim hakkım kesinlikle yendi. Hepsini aram zıkkım olsun. Candan
Oğlum durup dururken.
Bu arada en düşük puan senin kimiymiş şimdiye kadar? Öyle mi Tuğba?
Evet evet bana
<laughs> Yemekteyiz tarihinin en düşük puanı.
Önümüze resmen havlu peçete koydu. Havlu peçete.
Ya ne alaka şimdi sende ya? Allah Allah. 5 gündür.
Lafı atlamayın, ben kendisiyle konuşuyorum.
Sen atla.
Yaşınıza hür.
Hazal'ı mimiyi kes, Hazal'ı mimiyi kes hemen ama.
Ama şunu atladınız. Candan fazla ısınırsa kaynar.
Bunu bak, bunu var ya sakın unutmayın ha. Bak chat.
Yanınıza getirdiğiniz kılları atmazsanız sıkıntı yaratmaz.
Aman aman aman.
Ben kıllı bir kadın değilim ki zaten.
<laughs> Şok şok ya. Şok.
Açıklama müthiş.
Bir günde bu hale gelebiliyorsanız zaten çok da...
Evet. Size bravo işte. Bu hale getirdiniz. Bravo.
Çoksa ben kıllı bir kadın değilim ki. Bence flash bir açıklama ya.